Polis Radyosu'nun mikrofonlarından ilk merhabası bin dokuz yüz elli iki yılındaydı yurdumuza.
Aziz dinleyicilerimiz, burası kırk yedi nokta üç metre ve altı bin üç yüz kırk kilohertz üzerinden yayın yapan Polis Radyosu. İlk yayın günümüzde sizlere Seyhan Hanım'dan bir şarkı sunacağız.
Ah, ne tatlı bir an, sevgime inan, sözlerimde hiç yoktur yok yalan. Ah, ne tatlı bir an, sevgime inan, sözlerimde hiç yoktur yok yalan.
Ankara'da kurulan Interpol Telsiz İstasyonu'nun bir kilovatlık vericisinden yapılan bu ilk buluşmanın mimarı, Ankara Emniyet Müdürlüğü Telsiz Müdürü Selahattin Salışık'tı. Günde sadece iki saat yayın yapan Polis Radyosu, T R T'den sonra bir ilkti herkes için. beş Ekim sabahı yeni bir sesle uyanmıştı Ankara. Ancak bu ilk atılım teknik yetersizliklerden dolayı cılız bir ses olmaktan ileri gidememişti. Kore Savaşı sonrası telsiz müdürü olarak atanan emekli binbaşı Fethi Çakın, radyonun teknik altyapısını güçlendirmeye yönelik yoğun çabalar harcamıştı. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonuna kadar süren bu teknik gelişme süreci Polis Radyosu'nun emekleme dönemiydi. Takvimler bin dokuz yüz altmış beşi gösterdiğinde Türkiye ve dünya artık farklı bir zaman dilimine giriyordu. Dünya daha hızlı dönmeye başlamıştı. Türkiye ise bu hıza yetişmeye çalışıyordu. Köyden büyük şehirlere göçler yaşanıyor, büyük şehirlere göç edenler köy şehir arasında kalıyordu. Eskiye dönemeyen, büyük şehre alışamayan bu yeni misafirler kendi dertlerini müzikle anlatmakta gecikmediler.
Türkiye değişiyor, Polis Radyosu da bu değişimden payını alıyordu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılına kadar günde iki saat yayın yapan Polis Radyosu bu tarihten itibaren yayın saatini on beşe çıkarıyordu. beş Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde de Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden ayrılarak Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir şube müdürlüğü oluyordu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Türkiye'nin yüzde seksen beşine seslenecek seviyeye ulaşan Polis Radyosu günde en az iki yüz dinleyici mektubu almaya başlamış ve halkın da sahiplenmesiyle vatandaşın kendi radyosu olmuştu artık. O dönemdeki atılımların mimarı, radyo müdürü Osman Sulhi Aksu ve ekibini oluşturan bir avuç yayıncılığa gönül vermiş genç polislerdi. Bu ekiptekilerin büyük çoğunluğu ileriki zamanlarda radyonun müdürlüğünü yapacak kişilerdi. Bunlar Başkomiser Mehmet Gökay, Komiser Yardımcısı Ahmet Nihat Dündar, spikerler Şenal Genç ve Leyla Bozat, programcı polis memuru Ünal Dündar'dı. Sadece kulaklara değil, yüreklere de sesleniyordu Polis Radyosu. Kimi için hüzün, kimi için özlem, kimi için neşe demekti.
Gel gel sarışınım gel, gel sana alışırım gel, gel gel gülüşüm gel.
bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki büyük değişimlerin öncüsü Polis Radyosu'nda değişmeyen şeyler de oldu. elli yıllık yayın hayatında yayın ilkelerinden hiç ödün vermedi. Türkiye'nin kurulduğundan bugüne kadar reklam almayan tek yayın kurumu olma özelliğini de bugüne kadar korudu. O yılları yaşayan herkesin bir anısı vardır Polis Radyosu'yla ilgili. Kimimizin aklında geride kalan bir aşkın şarkısı, kimimizin aklında dinleyici isteklerinde mektubumuzun okunması ya da kim bilir belki de kayıp haberleri kaldı.
Yayın kurumu olarak toplumsal değişimlerin hiçbir zaman dışında kalmadı Polis Radyosu.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Ülkenin sıkıntılı dönemlerinde büyük roller üstlendi ve her zaman halka destek oldu. Bu arada Polis Radyosu'nun stereo yayın ağı hızla genişliyordu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulan Ankara F M Polis Radyosu'ndan sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul, bin dokuz yüz doksan birde Diyarbakır, bin dokuz yüz doksan ikide Erzurum F M Polis Radyoları kurulmuş ve doksanlı yıllarda yaşanacak değişimlerin öncüsü olmuştu. üç bin iki yüz yirmi iki sayılı Telsiz Kanunu'nun beşinci maddesine dayanılarak yapılan Polis Radyosu yayınlarının kanuna uygunluğu on dört Mayıs bin dokuz yüz elli beş tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla onaylandı. Yaşanan bu değişimlerin meyvelerini vermesi çok sürmedi. Bir yıl içerisinde Tema Özel Ödülü, Çevre Bakanlığı Özel Ödülü, Trafik Özel Ödülü ve Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği'nin Türk Radyo ve Televizyonlarında İz Bırakanlar radyo ödüllerini almayı başardı Polis Radyosu. Yarım asırlık geçmişinde birçok defa mekan değiştiren Polis Radyosu sırasıyla Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde, Kocatepe Camii yanında, Polis Akademisi binasında faaliyetini sürdürdü. Ve nihayet bin dokuz yüz seksen dokuz yılında şimdiki modern hizmet binasına taşındı ama asıl yerinin gönüller olduğunu hiçbir zaman unutmadı.
İkimiz de çocuk.
Gözlerin hapsetti canım, karar infaz.
Dökerim sensizliğime, dökerim içtiğim
Delice seviyorken bu aşk hiç bitmez.
mevsim içimden.
Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme. Okuldan çıktım da geldim.
Tez geçse de her sevgide bin
Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapından, köşeyi dönüp
peşindeyiz.
Çocuk
Türkiye Polis Radyosu, geçmişten geleceğe gönül köprüsü.